Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Bugün yanında konuk olarak beni getirdim.
Abi, abi ben yanına konuk olarak kuzenimi getirdim, adı Ahmet. Bu oyundayız. Oyunda
Abi arkadaşlar şu an challenge yapıyoruz.
Evet, şimdi.
Challenge'ın adı da karanlık. Karanlık ev.
Abi, sadece bir de sarımız var.
Arkadaşlar evin elektrikleri gitti gibi düşünün.
Abi bak, şöyle bir tane YouTube hakkımız var. Sadece bir tane, dört tane video açabiliyoruz. Sadece dört tane. Farklı şarkı açabiliyoruz YouTube'da. Ve boş.
Mesela biz Pablo Pablo açtık.
Biz Pablo Pablo açtık. Geri üç hakkımız kaldı. Ve şöyle göstereyim. Şöyle bir kez sayfa açma hakkımız var. Ve bir şey yazabiliyoruz. Ve bir şey de içinde bakabiliyoruz. Bir de açamıyoruz.
Evet arkadaşlar ya ışıkları açamıyoruz. Tüm ev var ve tüm alette elevatlar var. İstediğimiz her şeyi alabiliriz yani. Ya benim nerflerim var, onu da alabiliriz.
Tamam.
İstediğimiz.
Arkadaşlar ama bence karanlık, haberiniz olsun. Böyle çekmez zorundayım. Oyunda öyle. Oyunun şartı öyle. Orada bir böyle karanlık yere gireceğiz.
Arkadaşlar karanlık o yüzden. Gel Efe silahını al.
Abi benim silah yok ki, daha bulmadık.
O zaman silahsız girelim. Yerler keşfetelim. Yerleri keşfetelim.
Arkadaşlar şu an simsiyah. Beni böyle görebilirsiniz sağ sol.
Nerf'ümüz var arkadaşlar, cidden büyük otomatik. Ne ararsan nerf bunların kralı.
Tamam. Işık ışık.
Açma açma. Hadi gel. Arkadaşlar şu anda biz görüyor musunuz bilmiyoruz ama vallahi çok karanlık.
Telefon yine tabi.
Gel Efe, karanlıkta kalacağız ya.
Arkadaşlar bir tane de şeyimiz var. Işık yok. Bir tane de tabletimiz var şöyle. Tablet de.
Bu tabletten bence ışık açalım ya.
Abi ışık yok.
Çünkü on ya da ama challenge'ı bozulur o zaman ya.
Arkadaşlar challenge bozuldu. Işık açmayı düşündük.
O yüzden ışık açmayacağız.
Arkadaşlar şu an önümde bir şey var.
Ee, bir tane ışık açık zaten, bir sürü açık hatta. Arkadaşlar biz açmadık. Ha, Mine burada. Mine ile Angel burada. Nasıl olmuş?
Arkadaşlar, arkadaşlar özür dilerim, bir ışık var.
Tamam hadi gel.
Arkadaşlar böyle kuzenimi görüyorsunuz. Dur, dur ben tahmin ediyorum gördüğünüzü. Abi arkadaşlar.
Arkadaşlar Aleyna'nın odası dünyanın en tehlikeli.
Arkadaşlar böyle bir tane oda var.
Aleyna'nın odasına gidelim mi?
Arada bir böyle açıp açıp kapanıyor bakın.
Ayağın odasına gidelim mi? Ayağın odasına.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
Efe gel buraya.
Açıp kapatacağız bazen.
Efe gel. Arkadaşlar şu anda çok karanlığız.
O da elektrik odası. Bismillah. Allah bismillah. Lan.
Anne. Arkadaşlar.
Bismillah.
Ana kapı kapandı. Abi hoşçakal.
Oğlum açılmıyor.
Açıyor lan.
Oha. Lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadarcıktır gibi geliyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadarcıktı bugünlük. Ha arkadaşlar bize dua edin. Vallahi başımıza kötü şeyler gelebilir arkadaşlar.
Abi şöyle ışıklar açılıyor.
Etrafta bir sürü çamaşırlar var arkadaşlar.
Abi şöyle gösterebilirim.
Yerde siyah siyah şeyler var. Korkuyoruz.
Tamam arkadaşlar bazı gelebilir.
Bize dua
Bay bay.
devam gelebilir arkadaşlar bak.
Gelecek de.
Kapat. Ben korkuyorum lan. Vallahi korkuyorum.
Bay bay.